Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, sağlık ve sıhhattesinizdir. Bugün ortasındaki yayınımızın nedeni biliyorsunuz Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. iki yüz elli baz puan bir artış yaptı. Beklentiği gibiydi. Politika faizi kırk beş olarak gerçekleşti. Bunun detaylarına az sonra geleceğim. Fakat asıl anlatmak istediğim özellikle bizim, yani sade vatandaş olarak bizim biraz daha zor durumda kalma ihtimalimiz olabilir. Kredi kartları ile ilgili düzenleme yapılma ihtimali, bunun nasıl olabileceği, bizi nasıl etkileyeceği, bunlardan bahsedeceğim. Fakat öncesinde kanalımıza destek olmak adına son derece kolay bir eylem olan beğeni tuşuna basmanızı ve bu konuyla ilgili ufak da olsa bir yorum yapmanızı rica ederim. Bugüne kadar vermiş olduğunuz destekler için de hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Kanalımın düzenli izleyicileri hatırlayacaktır. Dün Merkez Bankası Genel Müdürü'nün, aynı zamanda kendisi Türkiye Bankalar Birliği de Başkanı e, Sayın Alparslan Çakar'ın yıl sonu faiz beklentisi ve yıl sonu dolar T L kuru beklentisiyle ilgili bir video yayınlamıştım. Bu videoda söylemiştim. Şimdi kısaca tekrar edeyim. Yıl sonu e, enflasyon beklentisini kırk kırk beş aralığında, dolar T L kuru beklentisini de otuz dokuz kırk T L olarak belirtmişti. Bu konuşmasında Alparslan Çakar, yani Türkiye Bankalar Birliği Başkanı Sayın Alparslan Çakar, kredi kartları ile ilgili bir düzenleme bekliyoruz demişti ekonomi yönetiminden. Şimdi bunu ben dünkü konumuzla çok bağlantılı olmadığı için, en azından bugünkü Merkez Bankası'nın faiz kararını beklediğim için bunun üzerinde çok fazla durmadım. Çünkü dün yaptığımız videoyla da direkt e, alakalı değildi. Şimdi burada e, Sayın Çakar şöyle söylemiş. Bankacılık sektöründe kredi kartlarının toplam kredilerin üç katı büyüdüğünü belirterek enflasyonu yönetmek adına kredi kartlarında kısıtlayıcı bir düzenleme beklediklerini söyledi. Çakar bu adımların taksit sayısı azaltma, limit kontrolü ya da faiz gibi araçları içerebileceğini ifade etti. Ve şöyle devam etti. on iki aylık değişime bakıldığında toplam kredilerde yüzde elli dörtlük bir büyümenin olduğunu, ancak kredi kartlarının yüzde yüz elli dokuz büyüdüğünü belirten Çakar, bu alanda bir regülasyon ihtiyacı gerektiği açıkça görülüyor. Kredi kartlarındaki enflasyon etkisini de yönetmek adına burada bir düzenleme olacağı kanaatindeyim. Bu sene bir aksiyon alınacağını düşünüyorum demiş. Şimdi arkadaşlar, bu kredi kartlarına acaba niçin yükleniliyor? Bunun sebebi vatandaşın geçinememesi, iki üç kartla birlikte kartları çevirmesi, döndürmesi, sonra da eğer ki bir çıkış yolu bulamazsa, maaşında, gelirinde bir artış olmazsa bu kartları da sıra sıra patlıyor arkadaşlar. Şimdi siz eğer taksit sayısını azaltırsanız, hatta sıfırlama gibi e, söylemler de duyuyorum, yani tamamen taksit sayı, taksitleri kaldıralım falan diye. İşte limit sayı, limiti azaltalım. Bunlar hep e, geçinme sıkıntısı içerisindeki vatandaşların daha da zor duruma düşmesini sağlayabilecek önlemlerdir. Yani Enflasyonu düşürmek için tamamen talebe dayalı bir baskı yapmak acaba ne derece doğru? Kişisel tüketim harcamaların enflasyon üzerindeki etkisi ne kadar? Bunlara da bakmak lazım. Bir de bakın, enflasyon o kadar yüksek ki şimdi burada kredi kartlarında kullanımın yüzde yüz elli dokuz büyüdüğü söyleniyor. Şimdi yüzde yüz elli dokuz büyüme neye göre yüzde yüz elli dokuz büyüme? Şimdi eğer enflasyon olmasaydı acaba bu kredi kartı harcamalarındaki aynı ürün alınarak belki de kredi kartlarındaki büyüme yüzde otuzlarda kırklarda kalacaktı. Ama alınan ürünün fiyatı o kadar arttığı için kartlarda da sanki kullanımın katlanarak arttığı, insanların zevk için tüketim yaptığı gibi bir şey anlaşılıyor herhalde. Bir bakalım bakalım ne alıyorlar bu insanlar bu kredi kartlarıyla? Zeytin mi alıyor, peynir mi alıyor, çocuğuna ayakkabı mı alıyor? Yoksa bu pırlanta mı alıyor, altın mı alıyor, sinemaya mı gidiyor bu kredi kartlarıyla? Yoksa tatil mi yapıyor? Yoksa geçinmeye mi çalışıyor? Bunları da incelemek lazım. Yani bunları böyle kolayca söylemek o kadar kolay ki. Yani aa, bu kredi kartı harcamaları artmış, kişisel tüketim harcamaları da artmış. Bunların faizini arttıralım, taksitlerini de düşürelim. Hatta limitleri de yarı yarıya indirelim. Bakın bu işin en kolay yolu. Bu işin en kolay yolu. Şimdi büyük ihtimalle bu seçim arifesinde kredi kartlarında bir düzenleme olsa da e, bu çok aşırı büyük baskı yaratacak. Yani vatandaşın canını sıkacak düzeyde olmayacaktır. Fakat seçimden sonra ne olur ben bilemiyorum arkadaşlar. Onunla ilgili bir yorum yapmak istemiyorum. Fakat kredi kartlarındaki durum bu şekilde. Şimdi Merkez Bankası'nın iki yüz elli baz puan artışından sonra daha önceki videolarımda söylemiştim. E, karar metnini okumak gerekiyor diye. Şimdi karar metnine de bakalım. iki yüz elli baz puanı zaten piyasalar bekliyordu. Yalnız bu iki yüz elli baz puan artıştan sonra, karar metninden sonra ve işte bu kredi kartlarıyla ilgili görüşlerin açıklanması ve bunun daha yüksek perdeden söylenmesiyle birlikte e, borsada bir yükseliş olsa da işte sekiz bin iki yüz puana kadar çıkan bir borsa gördük bugün. Şu anda da sekiz bin yüz kırklar seviyesinde bankacılık endeksinde düşüşleri görüyoruz. Dediğim bu sebeplere de bağlı olarak. Karar metni şöyleydi arkadaşlar. Dezenflasyonun tesisi için gerekli parasal sıkılık düzeyine ulaşıldığı ve bu düzeyin gerektiği müddetçe sürdürüleceği mesajı verildi. Şimdi burada demek istiyor ki artık tepe noktasına geldik faizlerin. Bundan sonra bir indirim yapmak için gerektiği sürece bu yüksekliği koruyacağız. Koşullar el verirse faiz indirimlerine başlayacağız. Burada bu anlaşılıyor ve beklendiği gibi piyasada bazı kesimlerin beklediği gibi erken bir faiz indirimine başlamayacağız diyor Merkez Bankası. Aynı zamanda Aralık ayında manşet enflasyonun son enflasyon raporunda sunulan görünümle uyumlu bir artış kaydettiği, yurt içi talebin mevcut seviyesi, hizmet fiyatlarındaki katılık ve jeopolitik risklerin ise enflasyon baskılarını canlı tuttuğunu belirtiyor. Ve asıl önemli olan, benim de beklediğim, piyasanın da beklediği işte sıkı duruş mesajı. Bu mesajda Karar metninin şu kısmında yer alıyor. Politika faizinin mevcut seviyesinin aylık enflasyonun ana eğiliminde belirgin bir düşüş sağlanana ve enflasyon beklentileri öngörülen tahmin aralığına yakınsayana kadar sürdürüleceğini belirtiyor. Ve daha da şahin olan kısmı, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası enflasyon görünümü üzerinde belirgin ve kalıcı riskler oluşması durumunda ise parasal sıkılığın gözden geçirileceğini ifade ediyor. Benim için en önemli cümle burasıydı. Piyasaya diyor ki rahatlamayın. Eğer ki diyor ben kalıcı riskler görürsem, enflasyon üzerinde belirgin bir bozulma hissedersem o zaman parasal sıkılığı gözden geçiririm diyor. Yani burada diyor ki ek faiz artışına gidebilirim. Üstü kapalı olarak bunu söylemiş. Bana sorarsanız çok aşırı şahin olmasa da yine de şahin bir politika metni olarak görüyorum ben arkadaşlar. Bilmem siz ne düşünürsünüz. Fakat iki yüz elli baz puanı herkes bekliyordu. Ben de iki yüz elli baz puan yapılacağını düşünsem de acaba diyordum beş yüz baz puan olur mu? Hatta daha fazlası olur mu? Enflasyonla daha sıkı duruş mesajı vermek adına. Tabii ki bu mevcut politika faizi seviyesi piyasalarda da dengeleri çok fazla boz-, bozmamak adına, işte işsizliği tetiklememek adına, bir miktar çarkları döndürmek adına Merkez Bankası için yeterli bir seviye olarak öngörülmüş olabilir. Aynı zamanda metin içerisinde işte bu faiz artışlarının etkilerinin gecikmeli olarak görülebileceği beklentisi de faizleri bu noktada, bu tepe noktasında bırakmaya itmiş olabilir. Evet arkadaşlar, son olarak isterseniz bir de tekrar bakalım borsada durum ne seviyede? sekiz bin yüz yirmi yedi puanda şu anda bist yüz endeksi, yüzde sıfır nokta kırk beş bir yükseliş var. Bakalım kapanışa doğru ne tür değişiklikler olacak. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer videomu faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Akşam gelişmelerle birlikte olmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.